Evet, burası da yine e, Arifiye tarafında Yaşar Bekiroğlu abinin bahçesi. E, şimdi orayı da bir tekrar, daha önce gelmiştim ama yine de bir çekmek istedim. Şimdi hep beraber gezelim. Burada ördekler var. Burada bir tane köpek var. Tamam, tamam. Tavuklar acıkmış herhalde, peşime geliyorlar. Long face. Cimperler var mı?
Abi kimse değil bunlar ne oluyor?
Ee,
Burada da long face var.
yok.
Şuradaki mavi çok güzelmiş yani.
Ee, maviler diyordu. Nümmerler.
Mavi sabunu çok güzel.
Bir tane yavru. İspenç horoz müdür?
Çok güzel ama rengi falan da çok tatlı.
Ee, güzelmiş. Evet, ispenç horoz güzelmiş ama.
Eşi var mı acaba? Tek mi?
O tek herhalde abi, hiç görmedim çünkü.
Geleceğim mi?
Gelin bir de yakından bak.
Maşallah bayağı mümberk yapmış. Daha önce bu kadar yoktu.
Benim gözüme bir tane kuş çarptı ama eşini göremedim.
Mavi mi?
Sence ne?
Ha, şey, Lahore.
Yok ki takım değil herhalde.
<laughs>
Yine tam kapalı kalmış. İyi ki kaçmamıştır inşallah.
Yok.
Kuşları tutabiliyor musun?
Tut, bir şey demez ya.
Gelince falan.
Hı.
Gelince.
Yumurtalıklar da çok güzel olmuş.
Siyahlardan bayağı yavru almış.
Hı.
Yani şu kadar şey çıktı ya, gübre çıktı yani.
Abi bahçeye serersen iyi olur.
Sereceğim sereceğim tabii ki. Ha, çekiyor musun, konuşmayalım da.
Bahçeye sereceksin abi.
Yok. Konuş. <laughs> Sorun yok.
Hı. Abi böyle yer yaptım. Burası benim bakıcıların yeri. Normalde ama tabii yavru lümberkler büyüyecek zaten.
Yaşar abiden önce girdik biz kümese ama Yaşar abi şimdi geldi.
Evet, gel gel aşk olsun. Kümes senin zaten.
<laughs>
So- sormadan tutmayalım bile dedik.
Yok aşk olsun. Ne? Yok aşk olsun.
Olur mu abi?
Evet.
Yaşar abi bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Daha önce gelmiştim yine ama tekrar bir daha kısmet oldu.
Evet. Hoş geldin. Ayağına sağlık.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Bizi çok memnun ettin. Ee, her zaman beklerim. Her zaman.
Çok sağ olasın. Emeğine sağlık ama bayağı siyah üretmişsin abi bu sefer.
Ürettik değil mi biraz?
<laughs> Üretmişsin.
Evet. Biraz bir şeyler var yani yavaş yavaş.
Evet, evet.
Gel, gel abi gel.
Alırız alırız bir
Gel.
<laughs> Maşallah.
Gel buyurun. Buyurun.
Siyahlardan üremiş bayağı. Ben
İnşallah üretim tam e, yine bundan sonra yani yeni yeni oturtturduk. Biraz eksiğim var. Birazcık da satıyorum, eksiltiyorum hem bu arada.
e, tabii satıcı olacak zaten.
Ee, birazcık da ağırlıklı long face'e Lümberg'e döndüm. Diğer kuşların fazlalıklarını çıkartıyorum.
Evet.
Ee, onun için şeyimiz bu.
İyi maşallah, bereketli olsun. Lahor tek herhalde.
Bak bir Lahor tek, ona dişi arıyorum.
Diş erkek mi o?
Onu süs olarak bekliyorum. Erkek.
Ee,
Ee, videoda olan arkadaşlara e, saygılar varsa şey var.
tamam.
Bak benim sarılar abi. Bak bir tane en altta ufak büyüdü Necdet abi. Anne baba yukarıda. O da yavru. Bak bir tane onun ilk birbirine hata verdi. Ama mesela ben onu daha çok seviyorum. Ee, bak iki kanadında beyazı biraz fazla.
He.
Erkek yavrum. İnşallah bunu ayağına bilezik taktım. Öbür dişiyle.
Zıp, zıpkın gibi vallahi.
Ha? E, o, o abi. Ee, maşallah şey on numara.
Belli zaten.
Ha, bak o yanındakiyle eş kapatmaya çalışıyorum. Ve hepsi takım oluyor. Bak benim evimdeki dediğimiz lekelerim bende. Anne babaları.
He.
Abi bir tane bu çok güzel bir renk veriyor sarı. Yukarıda yavrusu. Bir tane daha öyle sarı almıştım. Ee, öldürüyor. Bak onun öbür yavrusu orada. Aynı. Aynı hiç değişmez. Anne de orada zaten.
Maviler şeyden mi? Çetin'den mi?
Maviler çetinle.
Yaşar abi o mavinin birini bir tutsana bir bakalım.
Ee, tepeli mi tepesiz mi?
Tepeli. Ben, biz tepeli hastasıyız.
Tepeli mi?
Tepe, tepesizler bizim için pek değil.
Yukarıda. O dişisi, o erkeğe.
Evet.
He. Yavaş, yavaş.
Abi ben çok tutmam ya, yakalamam kuşları. Neyse tabii bak.
Oo, maşallah dişi de çok güzel.
Ha, ben, evet şey bir takım yavrusunu aldık ama yaşatamadık. Arkadaşlar evet.
Maşallah.
Ama kafa bunun dediğin kuş değil mi bu?
Yok değil değil onda yok. Bak o yukarıda.
Ha.
Ee, kremler yukarıda abi, onlara bakarız.
Evet.
Ama abi var ya tutulmaz elde şey gibi.
Şeyde kasa da güzel onda.
He? Evet.
Fizik,
Evet, fizikleri güzel.
Maşallah çok güzel.
İri ya,
fizikli yani.
He? Değil mi?
fizikli yani.
Bak
Fizikli mi?
Er, erkek erkek daha
şekerime bak, ben bunları seviyorum.
Benim mavilerden çok iri bunlar yani.
fizikli.
Tepeye baksana.
Ha, değil mi?
Ha,
Eli, ama evet biraz. He? Evet.
Biraz değil, çok iri yani.
Evet. Ben bunları da seviyorum.
fizikli.
Bunları üreteceğim. Bir yavru aldım biraz tepede biraz şey, şey tepe demişim.
Posta gibiler maşallah.
Kafa biraz döndü bunda.
Abi erkeğe baksana ya,
Çok kafalı.
Ha?
maşallah ya.
Çok kafalı, çok
Çok güzel.
Ha.
fizikli.
Şey gibi ya, sanki kanat posta gibi yani.
Şekerliler mi?
Evet.
Evet şekerler. Bunlarla çalışacağım biraz. Bunlarla yürüyeceğim.
Maşallah.
Ama erkek evet çok yapılı erkek.
Tepeye baksana abi, çok. Gözler mözler maşallah. Yaşar'cığım iyisini bulmuşsun. Vallahi güle güle besle yani.
Ha, değil mi? Abi Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Vallahi güle güle besle. Bizimkiler bunun yanında bıldırcın kaldı.
Allah razı olsun. Yok abi aşk olsun.
Ben sen...
Hmm. Bende vardı bunda renkte daha önce.
Aynı böyle gri dişi arıyorum abi.
Daha önce bende vardı. Bakıyordum ben vallahi oraya.
Ha değil mi?
Bir grisi de vardı.
Dur oğlum.
Bunun erkek olduğundan emin misin abi?
Yüzde doksan. Daha yeni burada çıktı yavru. Yumurta aldım ben bunu.
Abi bu kuş dişi gibi duruyor ya.
Emin misin?
Ben öyle görüyorum o kuşu.
Yok yok erkek ötmeye başladı yavaş yavaş.
Kız, kızgınlıktan öpmesin.
Takip ediyorum hala daha. Evet, o da olabilir.
Gırtlak yok ama.
He? Değil mi?
Gırtlak yok.
Bu kuş dişi abi ya.
Gırtlak yok hiç. Gaga kısa.
Abi hiçbir kuşa da pas vermiyor.
Daha erken de onun için.
Belki de.
Kaçta?
Dişi.
Sondaymış.
Son T L'ye gelmiş.
Sonda mı? Evet.
Hmm.
Bak abi kırmızıyla vurdum bunu. Erkeğe o kırmızı.
Ya, ne ki?
Bak üstte kavga ediyor ya.
Ha.
Erkeğe o kırmızı. Yavruya bak bir tane. Teki. Öbür yavru bak öbür tarafta da aynı. Yumurta da ilk çıkan yumurta dediğin gibi ne hikmetse ilk çıkan yumurta büyük oluyor.
Evet, Yaşar abinin kümesleri bu şekilde. Gerçekten yeri de çok güzel. Doğa manzaralı. Bir başka çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet. Abi.
Kanalıma abone olursanız sevinirim.
Üste koysan ne istersen abi. Ha, sadece değişik bir şey göster. Tabii ben.